Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Aydın'la tenis yarışması yapacağız. Şimdi taş kağıt makas yapacağız ve ilk top kimden başlayacağını bulacağız. Hadi başlayalım.
Onda ilk Taş kağıt. Taş kağıt makas.
Allah. Başla başla.
Ben ablamı yenmezsem adım Aydın.
Aydın.
<laughs> Sayı 1-0.
Oo. Ah.
1-0.
At at. <laughs> Başlatmayı bilmiyor.
1-1.
2-1.
Zaten ben teyze ama çok kötüyüm.
Ben de çok iyiyim. Ne kısmet.
3-1.
4-1. Aydın düzgün atsana. 5-1.
Havadan neden atıyorsun da yerden atıyorsun?
Ya çünkü sayı neden vereyim bile bile. 6-1.
Alayım tenisi. Hayır, tamam sen al.
Şimdi 7-1.
Neden vuramadım acaba?
<laughs> Bir de video başlamadan önce bana şey diyor. Ben seni yenmezsem. 8-1. Hadi inşallah 10'a 1 yenerim de alırım bu 10'a 1'i.
Belki çevireceğim.
He he. Sayı tekrarı, sayı tekrarı.
Değdi değdi. Hayır değdi. Tamam.
Sayı tekrarı.
Hayır ben başlıyorum.
Hayır. Ya ben değdirdim fileye.
Evet.
Ben sayı tekrarını ben yapıyorum. Allah.
Tamam bu sefer ben.
Sayı sende 8-2. 9-2.
Hayır.
Son bir.
Havadan at o sayıda.
Allah. Yok. Hadi. <laughs> 10'a 1. Arkadaşlar aynı 10'a 2 yendim. Pardon, 10'a 1 değil. Hadi.
Arkadaşlar bay bay, kanalımıza abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.